Merhabalar, ben Cem Cemal Çobanoğlu, iç mimar, mobilya tasarımcısı ve mobilya marka danışmanıyım. Şu an aktif çalışmalarıma da ABRA Design Studio ve Abra I D adlı iki ortak olduğum firmada devam ediyorum. Tasarım ekosisteminin aktörleri Türkiye'de ne yazık ki birbirinden çok kopuk ve çok güçlü bir şekilde bir araya gelemiyorlar. Ama şu an oldukça zor zamanlardan geçiyoruz ve zor zamanların birleştirici olmak gibi bir olumlu bir etkisi de var. Tam da zamanı şu an bu birleştirici etkinin ve bence Furnishing and Design İstanbul bu birleştirici güç rolünü üstlenecek. Bu etkinliği üreten, her anlamda üreten herkes katılabilir. Üreticiler, tasarımcılar, tasarım meraklıları, öğrenciler ya da eğitimine yeni başlayacaklar. Ne gibi bir katkıları olabilir Furnishing and Design İstanbul'un? Bahsettiğim gibi en başta üreticilerle tasarımcıları bir araya getirmek olacak. Bunun dışında tasarım meraklılarını yine özgün tasarım ve nitelikli tasarım üreten aktörlerle bir araya getirecek. Aynı şekilde tasarım eğitimi almaya yeni başlayan ya da tasarım eğitimi almak isteyen insanları tasarımın Türkiye'de nasıl yürüdüğünü gösterecek diye düşünüyorum. Etkinliğin alan tasarımını ben ve ekibim üstlendik bu sene ve gelecek olan katılımcıları da oldukça heyecanlandıracağını ümit ediyorum. Çünkü biraz da olsa farklı bir etkinlik tasarımı yaratmaya çalıştık ve mümkün olduğunca etkinliğin manifestosundan, etkinliğin manifestosunda bahsettiğimiz kavramlardan yola çıkmaya çalıştık. Neydi bu kavramlar? Öncelikle sıçrama noktası ve bu sıçrama noktasının ekosistemin bütün aktörleri tarafından birlikte yapılmasıydı. Biz de bunu mümkün olduğunca alan tasarımına yansıtmaya çalıştık. Özellikle şeffaf öğeler kullanarak ekosistemin bir arada nasıl göründüğünü yansıtmak istedik. Aynı zamanda mekan tasarımında bir çekirdek kurgusu üzerinden giderek bütün kolektif üretimleri bu çekirdeğe, yani merkeze aldık. Ve merkezin etrafına da bireysel aktörleri dağıtmaya çalıştık ve bu bireysel aktörlerin hepsi de eşit bir şekilde mekana dağılmış durumda. Diğer pek çok etkinlikten farklı olarak buraya katılacak olan markalar hem bireysel olarak hem de bir arada olmanın nasıl bir şey olduğunu hem kendileri görecekler hem de gelen katılımcılara göstermiş olacaklar. Çünkü alan tasarımını tamamen buna göre kurguladığımız için çekirdekte kolektif bir şekilde yer alacaklar, dış çeperde de bireysel olarak yer alacaklar.
En çok ilham aldığım tasarımcılar hala e, Bauhaus'tan olan tasarımcılar ve Bauhaus'la aslında çok ilişkili olacak şekilde Alvar Aalto ve benzeri yüzyıl başı ya da yüzyıl ortası tasarımcılar diyebilirim. Özellikle Marcel Breuer'in Vasili sandalyesi benim için çok ilham verici. Hem ortaya çıkışındaki yalınlık ve basitlik nedeniyle, o hikayesi nedeniyle hem de sonrasındaki formun yalınlığı ve basitliği nedeniyle. Keza Alvar Aalto'nun tasarımlarında da aynısı geçerli. Yerelden aldığı değerleri, yerelden aldığı referansları çok yalın, özgün ve basit bir şekilde forma aktarıyor. Aynı zamanda da oldukça işlevsel mobilyalar ortaya koyuyor. O yüzden galiba Alvar Aalto ve Marcel Breuer diyebilirim. Vazgeçemediğim tasarım objesi, yine aynısı cevabı vereceğim, Vasili sandalye. Gerçekten üzerinde oturduğumda bana pek çok ilham geliyor ve o sandalyede oturup bir şeyler üretmeyi, bir şeyler düşünmeyi çok seviyorum. Rica ederim.